Evet, bu soru kalıbımız şöyle. Bir dokümanın sayfaları 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırılırken 21 adet rakam kullanıldığına göre bu doküman kaç sayfadan oluşmaktadır? Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 diye devam ederken 9'a kadar kullandığım her bir sayı nedir? Tek bir rakam içerir. Doğru mu? Yani ben burada 9 tane rakam kullandım. Peki bundan sonra kullanacağım 10, 11, 12 gibi rakamlar ne olacaktır? Hepsi ikişerli olacaktır. Bakın 21 adet olduğu için bu seferlik yazıyorum. 13, 14, ne oldu bakın? 15, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Tamam. Şimdi burada bakın ne oldu? 2 rakam kullandım. 2 rakam, 2 rakam, 2 rakam, 2 rakam ve 2 rakam. 12 rakam burada kullandım. 9 tane de burada. 21 adet rakam kullandığımda ben doküman olarak kaç sayfalık bir doküman kullanmışımdır? 15 sayfa. Şimdi tabii her seferinde böyle tek tek yazmayacağız. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki 21 adetse madem ben 9 tanesini burada kullandım. 21 eksi 9 geriye kaç tane kaldı? 12 tane. Peki ben bundan sonra kullanacağım sayılar kaçar rakam içeriyordu? İkişer rakam. 12'yi 2'ye böldüğüm zaman demek ki bundan sonra 6 tane daha sayfam olmalı. 6 tane daha sayfa. 9'daydım zaten. 9 artı 6 15 sayfalık bir dokümandır diyoruz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. 105 adet rakam kullanıldığına göre şimdi birden ben 9'a kadar geldim. Neydi? 9 tane rakam kullanmıştım. Hemen ne yapıyordum bunun sonrası için? Diyordum ki 105'ten ben 9'u çıkarayım. Ne olacaktır bu? 96. Sonra ne yapıyordum 96'yı? Bundan sonrakiler hep ikişer rakam içereceği için 96 bölü 2 48. Doğru mu? Evet, 48. Ne yapacağım? 9'dan sonra 48 tane sayı saymam lazım. 10, 11, tabi bunu da tek tek saymıyorum. Hemen 9'a 48 eklediğim zaman demek ki ben 57 sayfalık bir dokümandan bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Ya hocam üçer rakamlar falan olursa ne olacak? İşte onun sorusu burada geliyor arkadaşlar. Bir sonraki soruda. Eğer sizin sayfa sayınız 189 sa dikkat edin. 1'den 9'a kadar geldiniz yine.
9 tane burada. 189'dan 9'u çıkardığınız zaman 180. Siz bu 180'i 2'ye böldüğünüz zaman bakın ne oldu? 90. Yani bundan sonra 90 tane rakam gelecek. 9 artı 90 o da eşittir 99. Yani bu devam ediyor. 10, 11 ta ki nereye kadar? 99'a kadar. Sizin dokümanınız 99 sayfadır. Nerede? 189'da. O zaman şunu öğrendim. Eğer 189'dan küçükse 9'dan büyükse ne olacaktır? 2 basamaklı bir sayı olacaktır. 189'dan büyük sayılar için bakın bundan sonra 99 sayfalık bir dokümandı. Bundan sonraki sayfa numaraları ne olacaktır? 100, 101 şeklinde devam edecektir. Ve bundan sonra biz neye bulaşmış olacağız? 3 basamaklı sayılara, yani 3 tane rakam içeren sayılara bulaşmış olacağız. 189 sınır çizgimizde. Ve devam ediyorum bir sonrakine. Şimdi 495 geldi. Bizim sınır çizgimiz 189'du. Biz şunu biliyoruz. Birden ben 99'a gelene kadar kaç tane rakam kullanıyordum? 189 tane rakam kullanıyordum. Bundan sonra 100, 101 şeklinde devam edecek. Bundan sonraki basamaklar nedir? Bakın üçer basamaklı sayılardır bundan sonraki sayılar. Yani 3 tane rakam içermektedir. Hemen diyorum ki 495'ten ben 189'u çıkarayım. Çok güzel. 6, 306. Oldu mu? 395, 495. Evet. 306. Bundan sonra hep üçer basamak içereceği için, yani üçer rakam içereceği için böldüğüm zaman bakın ne oldu? 102. Demek ki 99'dan sonra 102 sayfa daha gelecek. Hemen diyorum ki 99 artı 102, demek ki benim dokümanım 201 sayfalık bir dokümandır diyorum sevgili arkadaşlar. Mantığı anlaşıldı. Sınır çizgimiz neydi? 189. Bunu da kapmış olduk. Devam edelim. 2007 adet rakam kullanırsa diyorum ki birden 99'a kadar biz ne kullandık? 189 tane rakam kullandık. Hemen geliyoruz, diyoruz ki 2007 adet rakam kullandık madem biz 2007'den 189'u çıkarıyorum. Çıkardığım zaman 17'den 9 çıktı 8, 9'dan 8 çıktı 1, 9'dan 1 çıktı 8, 1818 diyorum. Demek ki ben bundan sonra 99 numaralı sayfadan sonra 1818 adet daha rakam kullanmışım. Peki bundan sonraki sayılarım hep 3 basamaklıydı değil mi? 100, 101 şeklinde gidiyordu. Böldüğüm zaman 606 değerini elde ediyorum. Demek ki ben buradan sonra 606 sayfa daha ilerlemişim. 189'a 606'yı eklediğim zaman bakın ne olacaktır? 795 sayfalık bir dokümandır diyoruz. Peki hocam 4 basamaklar var bir de. İşte arkadaşlar bu da bizim sınır sayımız 2889. Bu da 4 basamakların sınırıdır. Bakın yapalım beraber.
Birden nereye geldiniz siz? 99'a kadar geldiniz. Ne yaptınız? 189 adet rakam kullandınız. Hemen 2889'dan 189'u çıkarırsanız elde edeceğiniz nedir? 2700 sayısı. Bundan sonra hep üçer basamak gidiyordu. 2700 bölü 3. Demek ki bundan sonra 900 tane sayı daha kullanmanız lazım. 900 tane daha sayı kullanırsanız arkadaşlar bundan sonra bakın 189 artı 900 tane sayı daha, pardon çok özür. Biraz önce öyle mi yaptık acaba? Evet, burada da hemen şurayı düzeltelim arkadaşlar. Bir hata yaptık. 99 sayfa artı 606 ne olacaktır bu da? 705 sayfalık bir doküman olacaktır. Bunu da düzeltmiş olalım. Evet, biraz önce hatalı yapmadık. Burada hatalı yapmışız. 705 sayfalık bir ne olacaktır? Doküman olacaktır bir önceki soru. Şimdiki soruya dönelim. 99 sayfa bakın buradaydı. Artı 900 sayfa daha geldi. Ne oldu bakın? 999 sayfa. Yani 3 basamağın sınırına gelmiş olduk. 2889 da bizim için sınır rakam diyoruz arkadaşlar. 189 vardı. Bir de 2889 geliyor. 2700 geliyor üstüne. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Tabi böyle yapabiliyorsunuz zaten. Devam edelim. Ne diyor? 4893. Şunu alalım. Hemen şuradan kısa olsun. Birden ben 999'a gelene kadar ne kadar rakam kullandım? 2889 tane rakam kullandım. Hemen geliyorum. Diyorum ki 4893'ten 2889'u çıkarayım. Çıkardığım zaman 4 oluyor. 0, 4, 2004 olur. Değil mi? 2004. Demek ki ben bundan sonra 2004 tane rakam kullanacağım. Bundan sonra ne var arkadaşlar? 1000 var. 1001 var. Yani hep 4 basamak değil mi? 4 rakam içeriyor. O zaman 2004'ü ben 4'e böldüğüm zaman hangi değeri elde ederim? 501 değerini elde ederim. Demek ki bundan sonra yani 999 numaralı sayfadan sonra bir daha hata düşmeyelim. 999 numaralı sayfadan sonra 501 sayfa daha ilerleyeceğim. Topladığım zaman benim dokümanım ne olacaktır bakın? 1500 sayfa olacaktır diyoruz. Mantığı anlaşıldı herhalde. Bu iyice oturmuştur diye düşünüyorum. Epey soru çözmüş olduk. 7025 rakam, bir tane daha çözmüş olalım ve kapatalım burayı. 1, 2, 3 ta ki nereye kadar? 999'a kadar. Ben ne kadar rakam kullanıyordum burada? 2889 tane rakam kullanıyordum. Hemen geliyorum, diyorum ki 7025'ten 2889'u çıkarayım. Çıkardığım zaman ne oldu bakın? 6, 11'den 8 çıktı 3, 9'dan 8 çıktı 1, 6'dan 2 çıktı 4. 4136. 4136'yı 4'e bölüyorum ben. Bundan sonra çünkü neydi? 4 basamaklı sayılar geliyordu. 1, 136'yı böldüm. Ne yapar? 1000 yaptı. 136'yı bölünce de 1004, 4, 1044 olmaz, pardon, 1034. Şöyle 1034. Demek ki 1034 tane sayı daha ilerleyeceğim. Bakın hataya düşmüyoruz yine. 999 artı 1034 tane sayı ilerleyeceğim. Topladığım zaman ne yapar? 1'i attınız 2000 yaptı. 2033 sayfa diyoruz. Demek ki benim dokümanım tam 2033 sayfadan oluşuyor diyorum sevgili arkadaşlar. Bunun mantığı anlaşıldı. Tekrardan belirtmek gerekirse bir 9'a kadar sınırımız var. Sonra 189'a kadar, sonra 2889'a kadar. Bundan sonra da gelmez. Gelirse de artık hesaplayacağız. 2889'dan sonra atıyorum ne var? 1000'den 9999'a kadar sayı var. 1000'den 9999'a kadar tam 9000 tane sayı var. Çarptığımız zaman 4 basamakla 36.000 gelir. Değil mi? 36.000'e 2889, 38.889. Herhalde ufak bir işlem hatası falan yapmamışsak bu olacak arkadaşlar. Böyle devam edip gidebilir. Herhalde en fazla buraya kadar sorarlar. Bundan sonra da sormasınlar yani. Bir zahmet. Buraya kadar bilmeniz yeterli. Şuraya kadar bilmeniz yeterli aslında şuraya. Evet, bu soru kalıbını da öğrenmiş olduk sevgili arkadaşlar.